Başka resimleri bize de taşın.
Kamu işveren dün açıkladığı teklifte 2026 için %10 artı %6, 2027 için %4 artı %4 zam önerisinde bulundu. Öncelikle işveren heyetinin bu teklifini yok saydığımızı ve gerçekçi bulmadığımızı belirtiyoruz. Görüyoruz ki işveren tutmayan enflasyon hedeflerini baz alarak kamu görevlisine bu teklifi layık görmüştür.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. İşverenin teklifinde refah payı ve taban aylığa zam yok. Gelirde adaleti sağlayacak oran yok. Emekli ve emekçiyi gözeten bakış yok. Kamu işvereninin bu teklifi memurun yaşadığı zorlukların görmezden gelindiğini gösteriyor. Ve bu teklif kamu görevlilerinde hayal kırıklığı oluşturmuştur.
Mücadele edersek geleceği kurarız.
Mücadele edersek geleceği kurarız. Kira artış oranının %41 olduğu bir zeminde düşük belirlenmiş enflasyon hedefi kadar zam teklif edilmesi kabul edilebilir değildir. Bu teklif yetersiz ve geçersizdir. Yıllarca dirsek çürütmüş, gecesini gündüzüne katmış, daha kaliteli kamu hizmeti için kariyer yapmış memurlarımızın niteliğini ve emeğini değersizleştiren bir teklif olarak görüyoruz.
Direndikçe büyürüz, kazandıkça güleriz.
Direndikçe büyürüz, kazandıkça güleriz. Kamu çalışanları arasında oluşan huzursuzluğu, ücretlerde oluşan adaletsizliği bu teklif gidermez. Sayın Cumhurbaşkanımızın kamu çalışanları arasında ücretlerin dengelenmesi hassasiyetinin dikkate alınmadığı açıkça görülmektedir.
Birlikte yürürsek hakkımızı alırız.
Birlikte yürürsek hakkımızı alırız. Geçmiş kayıplarımız, yüksek enflasyon, market pazar fiyatları, gelecek kaygılarımız işverenin teklifine yansımamıştır.
Görüyoruz ki işveren, kamu işvereni 7. dönem toplu sözleşmedeki hatasını tekrar ediyor. Altını çizerek ifade ediyoruz ki memurların ve emeklilerin kaybedecek 2 yılı daha yoktur.
Hak, emek, adalet.
Hak, emek, adalet! Biz tutmayan hedeflerin adaletsiz hakem kurulunun maliyenin sıkılaşma politikalarının sonucunda kaybeden taraf olmak istemiyoruz. Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, biz Memur Sen olarak 2026 yılının birinci 6 ayında %10 refah payı, 10.000 TL taban aylığa zam, %25 oransal zam, ikinci 6 ayında ise %20 oransal zam teklif ettik. 2027 yılının birinci ayında, birinci 6 ayında ise 7500 TL taban aylığa zam, %20 oransal zam ve ikinci 6 ayında ise %15 oranında artış teklif ettik.
Emek için adalet, hak ile gelecek. Emek için adalet, hak ile
Gelecek. Refah payı istedik çünkü geçmiş dönem kayıplarımızın giderilmesi gerekiyor. Taban aylığa zam istedik çünkü görev aylığı ile emekli aylığı arasındaki dengenin yeniden kurulması gerekiyor. Oransal zam istedik çünkü kamu çalışanlarının yüksek enflasyon altında ezilmemesi gerekiyor. Enflasyon oranında zamın zam olmadığını işverenin kabul etmesi gerekiyor.
Geçmişe vefa, geleceğe güven.
Geçmişe vefa, geleceğe güven. Bu hususlara ilave olarak ilave bir derece verilmesini, aileyi koruyacak tekliflerimizin kabul edilmesini, birinci dereceye 3600 ek gösterge verilmesini istiyoruz. Akademisyenlerin, şube müdürlerinin, şef ve amirlerin mali ve özlük haklarının düzeltilmesini, mühendis ve teknik personelin mali haklarının iyileştirilmesini, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılarak uygun hizmet sınıfına geçirilmesini talep ediyoruz.
Aile korunsun, emek güçlensin. Aile korunsun, emek güçlensin.
Bayram ikramiyesi verilmesini, kira desteği sözünün yerine getirilmesini, gelir vergisinin ise %15'e sabitlenmesini istiyoruz. Seyyanen ödemenin emekliliğe yansıtılması, bütün gelirlerimizin emekliliğe esas sayılmasını, 4688 sayılı kanununun revize edilmesini istiyoruz. Türkiye büyürken alım gücümüz de büyüsün. Milli gelir artarken memurun refah düzeyi de artsın istiyoruz. Toplu sözleşme masası adaleti tesis edecek, dengeyi kuracak, eşitliği sağlayacak güce sahiptir. 8. dönem toplu sözleşme uzlaşmayla tamamlanmalıdır. Büyük ve güçlü Türkiye hedefine Türkiye yüzyılı vizyonuna yakışır şekilde imzalanmalıdır.